Biz bu sınıfın en iyi insanlarıyız.
Hep en iyisini yapar, en iyi sonuçları alırız.
Çünkü biz çok çalışkanız. Hep doğru sonuçlar alırız.
Kimse bizim elimize su dökemez, döken olursa haddini bildiririz. Ama biz sınıfın oyunlarını bozarız.
Çünkü biz bu sınıfın en kötüleriyiz. Plan yaparız, ona göre harekete geçeriz.
Çünkü bu sınıfın adı Mano Lisesi.
Evet arkadaşlar, tarih dersimiz bitmiştir ve teneffüs başlamıştır. Herkese iyi teneffüsler dilerim.
Oh be, sonunda teneffüse çıkabildik Aynur. Çok sevindim teneffüsün başlamasına, sen? Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de çok sevindim Sıla. Benim karnım acıktı. Kantine gideyim de 2 tane karışık tost yaptırayım. Senin de karnın acıktı mı? Bir de yanına 2 tane meyve suyu, ne dersin? Harika olur derim Aynur. Hadi hallet gel. Oo, kraliçemiz ne yapıyormuş burada bakalım. Reyhan, ben sana ne dedim kızım? Bana bulaşma diye. Niye bulaşıyorsun hala? Allah Allah, bana diyene bak sen. <laughs> Evet, hala sana bulaşıyorum. Ne yapacaksın? Yap hadi, kızlığını da görelim. Sıla, ben geldim. Reyhan neden senin yanında? Ne arıyorsun kızım sen Sıla'nın yanında ha? Ona bulaşmaya geldim, ne olmuş? Allah aşkına sen kim, bana bulaşmak kim kızım? Reyhan sen kafayı yemişsin. Ha, yedim. Gel de düzeltsene gerizekalı. Ha? Sıla, Reyhan'la beni yalnız bırak. Onunla konuşmam gereken bir takım konuşmalar olacak. Sana güveniyorum Aynur. Ver şu kötü kıza ağzının payını. Sen kim oluyorsun da benim arkadaşım Sıla'ya bulaşıyorsun ha? Bulaşırsam ne olur kız? Ne olur kız? Bir daha Sıla'ya bulaşmayacaksın.